Evet Münir Hocam, 237 tane kardeşimiz dersi bekliyor. Yorumları kapatalım, inşallah dersimize başlayalım.
İnşallah. Allah'ın selamı hidayete tabi olanlar üzerine olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında o zamanda yaşayanlar nasıl ayrıcalıklı bir zamanda yaşadıklarının farkında değillerdi. Biz de biraz onun benzeri bir durumdayız. Biz de yine onun evladının zamanında yaşadığımız halde nasıl ayrıcalıklı bir zamanda yaşadığımızın bizler de farkında değiliz. Ama isteyelim istemeyelim bütün insanlar bu zamanın ayrıcalıklı bir zaman olduğunu çok uzak olmayan bir zamanda tasdik edecekler, kabul etmek zorunda kalacaklar. İsteyerek ya da istemeyerek. Ama keşke şimdiden bilinse, şimdiden anlaşılsa. Şimdi bazı hadisleri okuyacağız inşallah. Bu hadisler üzerinden, bu hadislerin çizdiği yol haritasında nasıl bir yol haritası, hani söylüyoruz ya, bir yol haritasından bahsediyoruz. Bunu neye dayandırdığımızı bugün gerekçelerini okuyacağız. Yarın da bunların gerekçesinden çıkarılacak hükümleri bizzat önünüzde paylaşacağız ki, yani bunları çıkarıyorsunuz ama nereden çıkarıyorsunuz sorusu ortada olmasın. Şimdi birinci hadisi okuyalım. Dünyadan hiçbir zaman kalmayıp ancak tek bir gün kalsa bile o günde benim ailemden bir zatın, bu ehli beytim kelimesidir. Yani Türkçe'ye çevirirken ailemden, ehli beytim yani benim ailemden, benim soyumdan bir zatın Deylem Dağı'na, Deylem eyaletine ve Konstantiniye şehrine sahip olması için Allah o günü uzatacaktır. Şimdi buradaki Konstantiniye kelimesi birini kızdırmıştı. Onun için hemen tercüme edelim. İstanbul.
İstanbul. <laughs>
Şeyleri sevmiyor madem. Şimdi Deylem Dağı dediğimiz yerde haritaya bakarsanız İran'da Hazar Denizi'nin yakınlarında olan yerler aynı zamanda Deylem eyaleti diye de geçiyor. Yani burada dikkat edersek anlarız ki Konstantiniye'nin fethinden sonra herhalde çok uzak bir zamanda olmayacak diğer bir fetih de Deylem Dağı'dır. Yani Deylem eyaleti tarafıdır. İran'ın Hazar Denizi ile ilgili bağlantılı olan yeri. Şimdi Mehdi'nin eftaliyeti, diğer bir hadis-i şerif okuyoruz. Mehdi'nin eftaliyeti, fazileti ve olağanüstülüğü bütün kederlere ve şiddetli fitnelere gösterdiği azami sabır cihetiyledir. Yani burada da söylenen şey şu, bazı insan mesela diyelim ki çok fazla tesbih çekerek sevap alır. Bazı insan çok fazla tefekkür ederek sevap alır. Bazı insan da kendisine yapılan eziyetlere çok tahammül göstererek çok sevap alır. Öyle bakarsak olaya, Mehdi'nin diyor eftaliyeti, üstünlüğü bütün kederlere ve şiddetli fitnelere gösterdiği azami sabır cihetiyledir. Bunun bir örneğini verelim. Bizler aleyhine burada çok fazla iftira atıldı. Sürekli halen de atılıyor. Bunlar hatta yayındaki bazı kardeşlerimiz de şahittir. Çünkü onlara da gönderiyorlar bazı şeyler. Bizler kaç defa kendimizi tutamayıp halifem şunların şu şu açıklarını da biz biliyoruz. Hem de biz iftira atmış olmayacağız. Gerçeği söylemiş olacağız. Onlar iftira atıyor. Biz de onların söylemediğimiz açıklarını söyleyelim dediğimizde her keresinde bize engel oldu. Hani ahlakı ahlakıma benzeyecek diyor ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bazıları onu anlamıyor ya, başka türlü anlıyor ya, sert çıkmasını ahlakı farklıdır gibi görüyorlar ya. İşte bir örnek buradan inşallah anlasınlar diye. İşafur Ragib'in Şaban Döğen sayfa 154. Diğerini de okuyalım. Kitab-ül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman sayfa 74. Şimdi üçüncü hadise gelelim. Allah ona yani Kaim Aleyhisselam'a Rum'u, Rum dediğimiz işte bugünkü coğrafya o zaman Rum diyarıydı. Rum'u, Deylem'i, demin söyledik işte İran tarafında Hazar Denizi'nde olan tarafında olan eyalet. Sindi, Hindistan'ı, Kabilşah'ı, Kabilşah da bildiğimiz gibi Hindistan, Kabilşah da Afganistan, orada olan şey. Ve Hazar'ı, yani Hazar Denizi'nin o tarafları fethettirecektir. Yani buradan da dikkat ederseniz neyi görüyoruz? Fethedilecek Mehdi Aleyhisselam tarafından diyor ya 5. varis olacak dünya. Yani nereleri fethedeceğiyle ilgili böyle hadis-i şeriflerde böyle detaylar da var. Suyuti El-Havi El-Feteva 2. cilt 81. sayfa. Şimdi diğer bir hadise gelelim. Nuaym bin Selman bin İsa'dan tahric etti. O dedi ki duyduğuma göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam elinde, yani onun zamanında sekine bulunan tabut Taberiye Gölü'nden çıkarılır. Ve Beytül Makdis'te, yani Kudüs'ün oralardaki Beytül Makdis'te onun önüne getirilir. Museviler, yani Yahudiler diyelim bugünkü tabirle, bunu görünce pek azı hariç çoğu Müslüman olurlar. Suyuti, Kitab-ül Burhan fi Alameti Mehdi'il Ahir Zaman, tercüme Müşerref Gözcü, Kahraman Neşriyat. Evet, burada hani tabutu sekine, işte ahit sandığı diye sorulan şeyin diğer ismi tabutu sekinedir.
Evet.
Yani onu da söyleyelim. İmam-ı Cafer-i Sadık, Kaim'in kıyamından önce belirtiler vardır.
Yüce Allah tarafından mümin kullarına belalar gelecektir. Bu belirtiler nelerdir diye arz ettim. Buyurdu, o Allah'ın şu buyruğudur. Sizleri korku, açlık, mal, can ve mahsullerin azalmasıyla mutlaka imtihan edeceğiz. Yani şu zamanda gelen kıtlık sadece işte kafir olanların başına gelecek, müminlere hiçbir sıkıntı olmayacak diye bir şey yok. Biz bunu anlattık. Onlar helak olacak ama müminler de az sıkıntı çekmeyecek. Buradan da anlayabiliriz bunu.
Ve candan da eksik.
Bakın ne diyor? Candan da eksilme. İşte Melhame-i Kübra'da Türkiye'den hiç kimse ölmeyecek diye bir şey yok. Sultan bacımız boşuna o rüyaları görmüyor. Yani onu da söyleyelim. İmam-ı Kaim'in Süfyan gelmeden önce mi İmam-ı Kaim'in Süfyan gelmeden önce mi zuhur edeceğini düşünüyorsunuz?
Aferin.
Şimdi bahsettik ya, Yemani var. Yemani'den sonra pek de iyi olmayan zalim bir kadının doğum zamanı kadar 6 ay 9 ay arası bir idare gelecek diye bahsettik ya, kötü bir idare. Şimdi onu anlatıyor. İmam-ı Kaim Süfyan gelmeden önce mi zuhur edeceğini düşünüyorsunuz? Yani önce İmam-ı Kaim zuhur edecek, sonra onun muhalifleri mi zuhur edecek? Onunla savaşacak, onunla uğraşacak kimseler mi zuhur edecek diye düşünüyorsunuz? Sıralamayı öyle mi düşünüyorsunuz diye soruyor ve diyor ki öyle olmayacaktır. Kaim'in zuhur etmesi aynı zamanda Süfyan'ın çıkışı kaçınılmazdır. Aynı zamanlarda çıkacaklar diyor. İmam Kaim'in zuhuru Süfyan'ın çıkışından hemen sonra gerçekleşecektir. Yani Süfyan önce çıkacak ama İmam Kaim de pek fazla bir ara geçmeyecek. Muhtemelen aynı sene içinde o da çıkacak gibi bir anlam taşıyor. Şimdi Kurbul Esnat kaynaklarını da verelim ki, açlık ve yokluk arttığında ve insanlar birbirini reddetmeye başladıklarında Mehdi'nin aleyhisselam gün veya gece her an gelmesini beklemelisiniz. Kaim demek biliyorsunuz Hazreti Mehdi'nin artık kalkması demek. İnsanlar arasında büyük bir dehşet, depremler, fitneler, belalar, afetler, Araplar arasında korkunç cinayetler, insanlar arasında büyük anlaşmazlıklar, dinde ayrılıklar ve insanların diğer insanlardan gördükleri zulüm ve birbirini yok etme isteğinden dolayı sabaha ya da akşama ölmek isteyeceği kadar kötü bir hayat sürmesi dışında ortaya çıkmayacaktır.
Subhanallah.
Yani demek ki aslında daha ağır hadiseler yaşanmadan, bu hadiseler de yoldadır. Görenler için, hadis-i şerifleri görenler için bu hadiseler de yoldadır. Hazırlıkları yapılıyor. Gerek Yunanistan tarafından, gerek Amik Ovası tarafından. Ve onlar olduğunda işte dediğimiz bu fitneler, insan artık sabaha akşama çıkmasak da ölsek diye düşüneceği kadar kötü zamanlar olacak. Hani bazıları diyor ya çimen yeriz ya, öyle düşünenler var diye, inşallah onlara da kapak olur. Evet.
Şey çok acı ya.
Kaimin,
Allah'ım beni sabaha çıkartma diyecekler. Sabah olacak, beni akşama çıkartma. Nasıl bir dönem?
evet. Kaimin çıkış zamanında yaşayıp da onun yardımcılarından olan kişi ne kadar kutlu bir kişidir. Gaybet. Şimdi bir hadis daha okuyoruz inşallah. Ebul Hasan Rıza aleyhisselam buyurdu. Bu işten önce Süfyani, Yemani, Mervani ve Şuayb bin Salih olacak. Öyleyse bu şahıs bunu nasıl söyleyebilir? Bu söz şunun üzerine söyleniyor. Bunu açıklayalım ki bu neden birdenbire böyle diyor. Birisi hani vaktinden önce haber vermeyi seviyorlar ya, işte Mehdi filan yerde Mehdi çıkmış mı ki falan gibisinden haber gelince diyor ki bu neye göre söylüyor? Boş konuşuyor o. Bunun olması için, yani kaimin tam olarak çıkması için önce bu safhalar geçilmesi lazım. Süfyani, Yemani, Mervani ve Şuayb bin Salih olacak. Bunlar çıkmadan neye göre bunu söylüyor? Kaim çıkmaz ki bunlar çıkmadan diyor. Şimdi inşallah bunları okumamızın sebebi bunların üzerine düşündüğümüz zaman bakın ne manalar, nasıl bir yol haritası çıkacağını hep birlikte yarın göreceğiz. Çok farklı manalar ve önümüzdeki yakın gelecekle ilgili çok büyük detaylar ortaya çıkacak inşallah. Yarın bunları işlemiş olacağız. Allah'a emanet olun kardeşlerim.
Allah razı olsun Münir hocam.
Ne diyelim, hatta onu da soru olarak al istersen kardeşimizin o dünyanın çekirdeğiyle ilgili.
Tamam. Bununla ilgili zaten videolar dönüyor ortalıkta. Bas bas bağırıyorlar. Ya işin garip kısmı, Mehdi'nin dönemindeki alametleri sayıyorlar, reyting yapıyorlar televizyonlarda. Bak bu olacak, melhame başlayacak, şu olacak. Ya bir tanesi dönüp diyor Mehdi'nin döneminde izlemiyor ya, şaka gibi ya. Nasıl saklıyorlar görüyor musunuz? Yok dünyanın çekirdeği ters dönüyor, yok kıyamet geldi. Ya kıyametten önce bir kişi gelecekti hani. Yok Mekke'nin dağları yeşillendi. Tamam bu birinin alametiydi hani. Kuyruklu yıldız çıkacak. Hani bu birinin alametiydi. Niye o ismi söylemiyorsunuz? Değil mi? Rating yapıyorlar ama Mehdi'nin ismine gelince ismini bile söylemiyorlar. Olur da birisi araştırır, hakikati bulur diye. İşte deccali sistem, işte bize de diyorlar niçin televizyona çıkmıyorsunuz? Biz bu adamların televizyonlarına niye çıkalım?
Zaten çıkarmazlar. <laughs> İstemiyorlar.
<laughs> Biz çıksak reytingleri düşer.
<laughs>
Beyefendiler para peşinde. Bizi çıkartmazlar ki. Neden işte neden söylemiyorlar diyor Arma. İşte biz de onu anlatıyoruz Arma. Sen onlara bakarsan gelemezsin. Sen Kur'an'a ve hadise bak Arma kardeşim.
Aslında onun sebebini de hadis-i şerifler açıklamış. İmtiyazları kaybolmasın diye, saltanatları sarsılmasın diye. Ondan gelmiyorlar ve açıklamıyorlar.
Abi her şey o kadar açık. Yani görmüyor musun? Daha düne kadar sokağa çıkamıyorduk sokağa. Maskeyle çıkıyorduk. Yasaktı sokağa çıkmak. Hac durduruldu. Dünyadaki bütün camiler kapatıldı. Dünya tarihinde ilk defa böyle bir olay oldu ve bu da Mehdi'nin çıkış alameti. Abi gerçekten her şey o kadar açık ki şeytan işte vesvese veriyor. Gitme, dinleme. Bu hoca onaylamadı. Şu televizyon söylemedi. Bekle, evinde dur. Peygamberimiz diyor erteleyenler helak oldu. Bir insan Münir amca hadisler açıkken, yaşanıyorken görmesine rağmen, hepsinin Mehdiyet'in alameti olmasına rağmen bir insan Kur'an-ı Kerim'e, hadislere inanmayıp hocaların onaylamasını bekliyorsa bu insanın ilahı kimdir? Soru.
Evet. Nefsi.
<laughs>
Nefsi.
Maalesef. Peygamberimizin sözünden nefsini ve hocalarını üstün tutmuş oluyorsun.
Evet.
Bu din garip geldi, garip gidecek, gariplere selam olsun. Mehdi Aleyhisselam ilk çıktığında az kişi inanacaktı demişti Peygamber Efendimiz. Sadaka Resulullah. Bu da gerçekleşiyor.